Hakkında kronikler vesaireler var diyorlar. İşte e, direksiyonda kafa sallama. Aa, kafa salladı. O kadar eleştirilere rağmen dedim ki bir videosunu çekeceğim bunu. Ama <laughs> rezil ettin beni. Aşağı doğru meyilli ama birazdan yukarı doğru tırmanacağız. Nasıl hızlara ulaştığını yokuşta tek kişi olarak göreceksiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz bin kilometreye gelmiş Honda Forza'yı konuşacağız. Forza'yı zaten eleştirmek gibi bir amacımız yok ya da Yamaha'yı eleştirmek gibi bir amacımız yok. Her motorun kendine has özellikleri, kendine has gidişatı, rahatlığı, konforu var. Ee, ancak Forza'yı almayı düşünen insanlar için e, bir takım şeyler konuşabiliriz ki onların da akıllarında soru varsa bunlara da bir nebze cevap olmuş olabilelim. Şimdi e, yeni gelen zamlarla, şu an Eylül ayındayız, yeni gelen zamlarla üç yüz yirmi dokuz bin lira oldu çantasız. O para buna, bu motora verilir mi? Parası olan verir. Güvenli bir alet. Her ne kadar şöyle araçlar güvensiz olsa da aletimiz güvenli. Ee, bu ekran konusunda şurada bir analoğu var. Navigasyonumuz, müziğimiz vesairesi var. Normal e, teknolojiyle donatılmış motosikletlere benzer özellikler var. Yeni motorların hepsine bunları koyuyorlar zaten. Ama Honda bu konuda navigasyonu yapamamış. Navigasyon sadece sağa dön, sola dön gibi işaretler, talimatlar veriyor. Onu çok sevemedim açıkçası. Ee, diğer özellikleri güzel. Zaten bir motorun ekranından ne bekleyebilirsiniz? Tabii e, şu trip yazan yerde ne kadar yaktığına dair bir göstergede bulunsaydı. Ya bunlar yazılımsal, ben şimdi olumsuz bir şey anlatıyormuşum gibi olmayayım. E, motor gayet konforlu. Uzun yola da gittim geldim. Motor hakkında kronikler vesaireler var diyorlar. İşte e, direksiyonda kafa sallama. Aa, kafa salladı. Bende normalde kafa sallamıyordu bu.
Demek ki bir şeyle oynadık yani, bozduk. <laughs> Ulan nasıl şaşırttı beni ya. Ya özellikle kafa sallamıyordu bu motor. O kadar eleştirilere rağmen dedim ki bir videosunu çekeceğim bunu. Ama <laughs> rezil ettin beni. Neyse, işin şakası. Neden sallıyor şu anda hiçbir bilgim yok. Ama sallamıyordu yani ben bu motorda iki kişi de e, bunu denedim. E, yüksekten indim biraz. Yani kaldırımdan indim birkaç sefer. Yani ayarları bozulmuş olabilir. Arkamda çantam yok benim. Çantadandır diyen arkadaşlar olacak. Arkamda çantam yok. Neden kafa salladı şimdi bilmiyorum. Ama e, sabah işe giderken yoktu böyle bir şey. Dolayısıyla e, eğer ilk başında yoksa ya da olmuyorsa ben şimdi buna kalkıp kronik diyemem. Sadece belli başlı bir e, teknik bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bunu da düzelteceklerine inanıyorum yani. Çok büyütülecek bir şey değil. Ayrıca e, iki eli de bırakmak çok doğru değil. Aşırı sallamıyor bende ama hafiften var. Olmasaydı iyiydi. Tüh, üzüldük şimdi. Şaka tabii ki. Forza'dan çok memnunum. Aynalar konusunda çok eleştiri yapıyorlar, arka gözükmüyor vesaire diye. O kadar da gözükmüyor değil. Sonuçta yapı olarak da hacimli bir motor. Ee, şöyle kolumuz geliyor. Kolu şöyle yapınca zaten arkayı böyle komple gösterebiliyor. O yüzden abartılacak, büyütülecek hiçbir şey yok. Motor gayet yeterli hızlarda gidiyor. yüz otuz yüz kırk arası çok rahat bir şekilde gidiyor. İki kişi de çok rahat şekilde gidiyor. İki kişi yüz yirmi yüz otuz e, yokuş çıkabiliyor hatta. Şunu biraz kaldıralım, sesimiz daha düzgün gelsin. Motorumdan memnunum. Özellikle şu hızlanma konusunda gazı açtığımız zaman birden böyle uzaması, şey, e, Honda araçları bilen bilir. E, Civic'lerde var VTEC modelleri. VTEC'lerde de öyle. Birden böyle açtığınızda uzuyor. E, bu durumu da ona benzetiyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Araya dereye de güzel kaçıyor. Alacakları tavsiye ediyorum. Ancak üç yüz lira, üç yüz on liralar verilecek potansiyelde mi? Orası tartışılır. Motordan ne beklediğinize bağlı. Ben bu Forza'dan beni bir yerden bir yere götürsün. Bana sorun çıkartmasın. Konforlu olsun istedim ve bu motoru aldım. Sizler de ne istediğinizi bilirseniz o motoru aldığınızda mutlu bir şekilde binersiniz.
Şimdi e, biraz gaz açacağım. Hem size gidişatını görün. Nasıl gidiyor. Çok viraj performansını beğenmedim ben. E, şey kadar değil. X-Max kadar değil. Ama bu kötü olduğu anlamına gelmez. Seri bir motor. X-Max de güzel bir motor. Dediğim gibi ne istediğinize bağlı. Şimdi rüzgar gelecek, bir gaz açacağım. Sizler de e, burası yokuş olacak. Şimdi burası aşağı, aşağı doğru meyilli ama birazdan yukarı doğru tırmanacağız. Nasıl hızlara ulaştığını yokuşta tek kişi olarak göreceksiniz. Dip gaz yapacağım zaten. Evet, şu yol şöyle yukarıya doğru gidiyor. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, gördünüz. Çok büyük hızlar beklemeyin. yüz yirmi beş yüz otuz arası böyle yokuşu rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Ee, şimdi biraz daha düz bir yola geldik. Burada da biraz hız deneyeceğim. Nerelere geldiğini siz de görün istiyorum ama trafik de var. Şuradan bir açayım hemen. Bir de düz yolda ne kadar yaptığını görün. Ama burada bir çok fazla bir trafik var. Neden bu şekilde bilmiyorum. Normalde böyle olmuyordu. Okul açıldı diye diye düşünüyorum ama. Ya sonuç olarak burası ücretli bir yol. Bu kadar insan niye bu yolu kullanıyor? Bu kadar insan nereye gidiyor bilmiyorum. Para var. Milletin parası var abi. Evet, şöyle biraz açayım.
Bir ninja kadar olmasak da şöyle bir giriş yapacağız. Kötü girdik ama olsun. Şimdi de ellilik viraja girelim bakalım kaçla giriyoruz. doksan yüz rahat giriliyor. Evet, burada da bir sizler için deneyeceğim. Bakalım ne oluyor. Ama çok fazla rüzgar var bu arada. Sağdan soldan. Önden arkadan. Gördüğünüz gibi burası da biraz yama. Gidişini görüyorsunuz. Zorlanmıyor. Tabii şu araç için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Klasik olarak Forza'yı tanıtıp yok şu kadar yakıyor, yok masrafı bu kadar, şöyle yapın, böyle yapın. Yok abi. Ata biniyorsan arpasını eksik etmeyeceksin. Neyse masrafını vereceksin. Önemli olan ne amaçla kullanacağın. Ona göre motorunu seçeceksin, alacaksın. Yok maliyeti şöyle, yok yakıtı bu kadar. Yok abi öyle bir şey. İstediğiniz yere götürsün, masrafa gelince aa, o, şu olmaz öyle. Öyle olmaz. Ne demişler? Bakarsan da bakmazsan bağ olurmuş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.